Hepinize arkadaşlar bizle birlikte Blockman Go'da efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda sizler varsınız arkadaşlar. Bugün oyuna sizler gelirsiniz birazdan. Bazı videolardan devam için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıktan da anladığınız gibi benim oyunda hani oyuna girince hemen şöyle ürünlerimde şey var ya. Mesela bir girelim. Evet, şu an oyuna girdik. Oyunun en başında daha oyun başlamadan böyle şeylerim var. Bakın hile gibiyim. Zaten hileyim de çaktırmayın işte. Evet, onun nasıl yapıldığını göstereceğim bugün. Hileyi açıklayacağım. Hop. Girince şurada sandıklar var. Sandıklara şöyle sandık açıyorsunuz. Burada açtıkça şeyler geliyor. Hediyeler geliyor. Rastgele geliyor. Ne kadar şanslıysanız artık. Onlar geldikçe böyle size şu ürünler var. Rün yazıyor şurada, kocaman rün yazıyor bakın. R'si büyük hem de R, Ü, N. Yanımda da PvP Dream var. Oha, Utku geldi. Bu da Discord sunucumuzda var. Discord sunucumuza gitmeyin arkadaşlar. Discord sunucumuz 500 kişi falan. Siz izlediğinizde 600 de olabilir, 700 de olabilir. Zaman zaman artıyoruz işte. Orası çok eğlenceli, gelmeyin. Belki oraya nasıl girilir videosu yapabilirim belki. Eray demiş. Dark Killer diyor. Bunu da tanıyoruz. Herkes tanıyoruz ya. Evet. Şimdi ürünlere giriyorsunuz. Saldırı değil. Savunmak değil. Beceri değil. Evet. Burada özellikler var. Özellikle geliyorsunuz. Şurada sağ tarafta bir sürü şey var. Bakın mesela burada ne diyor? Yeniden doğduğunda yün artı 4 diyor. Artı 4 tane yün gelecek diyor mesela. Şurada makas diyor, artı bir tane. Makasa basıyorsunuz. Şurada ahşap kazma diyor. Tahta balta diyor. Evet. Baltayı alalım. Kazmayı alalım. Altın külçe diyor. Artı 2 diyor başında diyor. Yeniden doğduğunda altın külçe diyor. Artı 4 yün diyor. Şundan diyor ve de şundan diyor. Şu an 19 puanımız oldu. Nasıl, neye göre oluyor onlar bilmiyorum ama. Şu an oyunun başında böyle şeyler mi olacak? Evet, şu an lobide de siz varsınız arkadaşlar. Onlar da buradan çok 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 kalp. Ray ben Ahmet diyor. DC'deki diyor. Cortex Ahmet arkadaşlar, bunu tanıyorum ben ya. Herkes tanıyorum ben. Discord'umuza gelip siz de benimle sohbet edip oyun oynayabilip her şey yapabilirsiniz. Sizi böyle daha çok tanırım. Evet, şu an ürünleri gösteriyorduk en son. Şuraya geliyorsunuz işte, özelliklere böyle neyiniz varsa böyle canınız ne isterse koyun. Mesela şurada şey diyor. Buradan da gelebilir öyle ürünler. Vay.
Bunlar varmış. Mesela şundan bir tane açabiliriz. Bundan geldi. Bunlar önemsiz. Şu an kaç kişi var? 3, 5, 10, 15, 25, 50 kişi var burada. Evet, bu kadardır. Ürünlere geliyorsunuz, koyuyorsunuz. Oğlum çok kişi var lan. Ne girelim? Dörtlü girelim değil mi? Dörtlü gel. Hocam geldiniz mi? Giriyorum. Chat bakıyor ya. Davet atsana demiş. Davet at demiş. Ben giriyorum, girdim. Şimdi böyle oyuna giriyorsunuz ve hemen hiçbir şey yapmadım bak. Videoyu durdurmadım. Hileyim ben. Hilemi açıkladım. Daha ne yapayım? Siz de bir like atın yani. Girince 4 tane şeyim oldu bakın. 2 tane altınım oldu. Tahta kılıcım var. Ne bileyim baltam var. Makasım var. Her şeyim var. Ve oyunda da X alt tire X T X Timur X alt tire X alt tire X. Evet o var. Biraz fazla X dedim, kusura bakmasın. Hayır, düşüyorum. Eray abiyle de fotom yoktu demesin, hadi al foto al. Al. Foto. Oyunda şu an PvP Dream var, Utku var yani. Timur var, herkeslikler var. L V L Max Pro alt tire oyuncu var. Evet. Evet, şimdi oyunumuzu oynayabiliriz. Oyunun başında hileyim ben bakın. Hilemi açıkladım, daha ne yapayım. Eray bir düello alırım demiş. Alırız. Ha bende var bundan, dur. Lan manyak, nasıl yol yapıyorsun sen? Çatır çutur yol yapıyor. Lan ben bilerek vurmadım sana manyak. Kestik aha, ağla. Ben bizdendir diye bilerek saldırmıyorum size. Siz beni geliyorsunuz öldürüyorsunuz ama ayıp değil mi? Omar ayıp değil mi? Aşağı. Bizi kıracaklar biliyorum, target yiyeceğiz. Target, hayır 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 hayır. Söz son anda ya. Hızlı yol nasıl yapılır videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Reklamımızı da yaptık. Discord sunucumuza da gelin. Ben niye biz demiş aga be, kırmışlar onu. Gülücük. Gülücük attım sana, niye bakmıyorsun? Vay. Utku ne yapıyorsun? Kestik onu vay. Vay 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 vay.
Heh, kırdım tamam. Ne yapıyorsun sen burada? Yatağın içine pusu kurmuş. Ne yapıyorsun lan? Yaktım seni, kusura bakma. Bu arada benim adama vurunca adamın canını çalma şeyim vardı. Artık yok. Gel gidiyoruz. Hücum. Kime gidiyoruz? Aa, kırdı bizi. Kim kırdı? Sarı kırdı. Sarılı. Sarılı sen bittin. Ay kusura bakma, vurdum vallahi, yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla oldu. Vallahi çok yanlışlıkla oldu. Sarılardan intikam alacaktım da. Kaçma, gel buraya, sen bizi kırdın. Hain Omar. Öldü. Oo, kılıca bak. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Omar, kaç tane Omar var la bu oyunda? Dream yardım et demiş. Bunlar bana bomba atar kesin, biliyorum ben. Malımı biliyorum da konuşuyorum. Hoşt. Elma ye, elma ye, elma ye, elma, elma. Vay. Düştük. Düştüm. Vay. PvP Dream'e vuruyorum ben sürekli. Yanlışlıkla oldu yine, gördün bak. Hoş, sen gelme. 3 deyince aşağı atlayacağım, sen oyalı onları. 3. Aha. Bu kadar kolaydı işte, gördün mü? GG dostum. Girdim abi demiş. İntikamımı ben alacağım. Omar nerede? O Omar. Omar ölmüş. Tamam, biz bize kaldığımıza göre 2 3 kaç kişi kaldık? Şurada Genetle diye biri var. Bunlar izleyici galiba.
Invisible Troll. Gel buraya gel. Kaçma gel. İnvizim bitti, invizim bitti. Hayır. Görünmez Eray demiş şu o. Kim ne alaka? Ben görünmez değilim ki. Aa, görünmezken adam vuramıyoruz mu? Aa, kim kimi trollüyor? Biri gitti. Şu an sırada siz varsınız. <laughs> Bence şöyle bir deney yapabiliriz sizinle. Katil Eray kaçın diyor. Şey yapacağım. Herkesi şu içeri koyacağım. Ondan sonra herkese bomba yağmuruna tutacağım. Bakın ne yapacağım şimdi. Hayır dur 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 dur. Onları benim almam lazım. Tamam. Hayırlı olsun. Sen artık burada kaldın. Vay. Hile. Çatır çutur hile bu. Buna hile denir. O zaman sıra Dream'de. Ondan sonra Dream'e deneyeceğim. Dream'i öldüremezsem şuradakini salacağım. Dream kanka baksana bir. Vay. Nasıl gittim geldim? Ha, görünmez içmiş. Yok içmemiş. Düşmedi. 24 saat boyunca Dream'i trolledim. Nasıl başlık? Lan dur, sen bana bir kere vuruyorsun, ben sana iki kere vuruyorum. Yine ben ölüyorum. Elmam yok.
Ne yapacağız? Ben sıkıldım. Bence herkesi keseyim, kill kasmış olurum. Ya da hain Eray olmayayım. Saldım gitti. Giderken şuna koyarsam video biter. Koydum, bitti. <laughs> Evet, bu tarz Blockman Go'da videolar için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Kez bakın. Hoşçakalın ve bay bay.